Burak Mahallesi'ndeyiz arkadaşlar. Üreticimizin ismi bizde saklı. Ee, bitki kütürü, e, bitki gelişmesi çok çok güzel. Göründüğü gibi arkadaşlar bir insan beli kadar gövde kalınlığı var. Burada sıkıntı nerede arkadaşlar? Sıkıntı yavaş yavaş e, gövde renginin beyaza dönmesi. Beyaza dönmesinin sebebi de ne? Beraberce görelim. Evet arkadaşlar, en büyük sebeplerinden birisi bu gördüğümüz nematod. Bitkilerimizde var. Göründüğü gibi saçaktan gelen kökler kurumuş bu şekilde. Küçüklerde bile nematodu görebiliyoruz bolca. Burada da var. Artı saçak kök yok arkadaşlar. Saçak kökler siyah, e, bitkimizi besleyecek olan kökler bunlar. Onlar siyah. Ondan dolayı bitkimizin gövde rengi buna doğru, beyaza doğru gidiyor. E, fidanlarımız güzel. Fidanlarımızdaki gövde rengi de güzel ama görüntü yavaş yavaş açılıyor. Mordan beyaza doğru. Burada da sıkıntı aynı arkadaşlar. Göründüğü gibi nematod çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bitkilerimizde. Buralarda, yenilerde bile bol miktarda nematod söz konusu. Böyle olması lazım arkadaşlar. Normalinde saçak kökleri böyle güzel bembeyaz olması gerekiyor ama uçtan kütelmiş, bitkimizin gelişmesini bu engelleyecek. Normal şartlarda dediğimiz gibi bahçelerin, bahçemizdeki gelişme güzel. Bu yapraklardaki sararmaları daha önce de sizlere söylemiştim. Özellikle nematod olan bitkilerde bunlar kendini bellidir diye. Arkadaşlar gölgeden falan değil bu. Güneşi de çok rahat görüyor. Bitkinin kök sisteminde bir problemin olduğunun göstergesidir. İleriye doğru da baktığımız zaman diğer bitkilerimizde de bunu oralarda da burada da görebiliyoruz. Bunların sebebi bitkinin kök sistemindeki problemler. Hep buraların kök olması gerekirken kökü yürüyüş yolu üzerinde bu kadar güçlü bitkilerin yürüyüş yolu üzerinde de e, çok fazla kökün olması gerekirken onu da göremiyoruz. Sorunu, problemi teşhis edebilmek zaten arkadaşlar çözüm için de çok kolay bir yoldur. Önemli olan teşhisi koyabilmek. Bizim de yaptığımız aynen bu. Bitkimizin bizim kontrolünü yaptığımız seralarda bolca görüyoruz arkadaşlar. Her taraf kök diye gösterirken burada size bunu gösteremiyorum. Ancak bu nematodları gösteriyorum arkadaşlar.
Evet. Ve saçak kök yok. Düzeltilmeyecek bir şey değil arkadaşlar. Bahçemizin konumu gayet güzel. Sadece biraz desteklemeyle burada çok daha iyi bir sonuç alınabilir. Evet. Bitkimizin gövde rengi bu. Fidanlarımızın renkleri de çok daha kırmızı olması gerekirken beyaza doğru gidiyor. Evet arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Biz sizleri kalaycı tarım olarak uyarmaya devam edeceğiz. Bilgilendirmeye devam edeceğiz.